Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosu sizlerle birlikte yeni güncelleme ile beraber gelen ikinci araç olan Ford Focus R S ve kendisiyle beraber gelen Bravo etkinliğine başlayacak ve ilk iki günü sizlerle beraber tanımlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmayı benim Rabbi kabzar haberdeyseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, yavaştan vakit kaybetmeden o zaman yeni güncellemeyle beraber gelen ikinci etkinliğimize başlayalım. Ya ben bunu kabul ettiğime inanamıyorum, buna tamam dediğime. Ben ne yaptım? Ee, Ronnie'nin telefonu çalıyor. Mesaj gelmiş bir tane. Ve gel, e, çağırdığım yere gel falan vesaire diyor. Ya bana sanki onun köpeklerinden biriymiş gibi emir veriyor falan vesaire diyor. Hani Hutcher'ı suçlamam gerekiyordu bunun için diyor. Yani beni polis işine sokması. Oo, Ronin olarak oynuyoruz. Aa, okey. Hotshot da e, yani bizim ana karakter de yönlendirme yapmış kendisine. Oy. Oy, ama hani haklı bir yandan da şimdi bizim karakterde. Yani Ronin sever ya bu tarz şeyleri. Birilerini kırıp dökmeyi falan. Evet, e, aynen öyle bir iblis suratlı bir karakter falan vesaire, öylece Black sokaklarına geliyor falan vesaire diyor. Ünlü olmayan biri falan. Yani öylece gelmemi istemedin değil mi diyor. Ee, evet, al senin aracın yeni anahtarı Ford Focus R S. Al bir dene. Al bir deneme koş sıra çık misali. Oha, Ronin olarak oynuyoruz, çok iyi. Ne oluyor abi, sırayla tayfalarını hepsini polis işine mi sokacağız? Bu ne böyle? Neyse. Ee, yani dalga mı geçiyorsun benimle? Ee, yani sen bir dene falan diyor. Hani minnettar kalacaksın, seveceksin falan vesaire diyor. Ya bu direkt e, arkadaşlar bu arada Raise the Tokyo Speed etkinliğin sonrası çok bariz bir şekilde belli. Çünkü Ronin'le polis işi yapacağız. Ronin'le polis işi. Yani ilk defa Ronin'le oynadığımızda mesela yani bir güce, bir şeye hizmet ediyorduk. Daha doğrusu biz muhtemelen Yamamoto'ya hizmet ediyorduk. Şimdi aynısı Juan için geçerli. Tabii ki de arada ciddi bir fark var da. Anladınız siz benim demek istediğimi. Vay be. Neyse, ilk yarışı kazandık bu arada. Tamam. Diyalog yok. Bu araya çok para kasabileceğimiz yarış muhtemelen ikinci yarış olacak. Çünkü diğerleri kovalamaca falan vesaire. Üçüncü yarışta itibaren. Yani beşinci yarışta bir Rasho yarışı var da bakalım ya. Bu yarış bana çok kısa gelirse muhtemelen öyle yapacağım. İkinci yarıştan para kasacağım yani. Bakalım hayırlısı. Evet, devam.
Ha tamam, evet. Bu elemanları indiriyoruz falan vesaire. Ha öyle mi? Ha zevkle. Ya normal polis şey falan sandı galiba Ronin. Ya bu bunları, bu elemanları falan indiriyoruz falan vesaire diyor. Alaşağı ediyoruz falan vesaire. O zaman büyük bir zevk dedi. <laughs> Ronin direkt olarak sevdi abi. <laughs> Anında sevdi yalnız. Konu e, birilerini indirmek olunca direkt keyif almaya başladı. Ya bu arada ben buradan para kasmak da istemiyorum bir yandan da. Yarışın uzunluğu da iyi gibi de duruyor. Yani işte beşinci yarışta çok kısa gelir. Yani riske atmak da istemiyorum açıkçası. Bilmiyorum. Neyse ya, ben yarışı kazanacağım ya. Hiç yapmayacağım. beşinci yarıştan para kasacağım abi. Ya en azından sadece bir tane yarışı tamamlamam gerekir ya, ondan dolayı. iki buçuk K para geliyor hemen hemen, zaten çok da şey değil. Hani ikinci güne geç başlamaktansa bir tık daha az para kasarım. Ama zamanda başlarım falan hani. Öyle daha iyi olur. Evet. Ronin'le polis indirme işimiz başlıyor abi. Hadi bakalım. İki kişi indireceğiz hem de. Olur olur. Zaten direkt bunları tamamlayacağım burada. Para kasmaya uğraşmayacağım. Ee, evet. Evet. Yani hatchback yapmazlar yalnız falan vesaire diyor da. Neyse işte. Anlatıyor öyle işte Hoa. Çok da şey yapmamak lazım. Tamam, birinin canı çok az. Diğerinin canını da o bitirdik zaten ya. Bu bir. Aha da bu da iki. Kolaydı. Aşırı kolaydı. Zaten böyle yapınca da tam dediğin gibi hani artık bunlardan drafting yaparak para kasılmadığı için en azından video süresini kısaltıyoruz. Yani bu da bence iyi bir gelişme. Sonuçta video daha kısa sürüyor. O yüzden bence okey bir senaryo ya. Bir şekilde para kasabildikten sonra bence çok okey. Evet, dördüncü yarış. Yine bir kovalamaca. Yine iki kişi indiriyoruz. O zaman go. Devam ki. O zaman devam ki. Let's go. Ee, tamam işin bittiğinde bir yerde buluşacağız işte, orada da konuşuruz falan diyor. Yani bunu zor yoldan mı, yani doğru yoldan mı yapmak istiyorsunuz yoksa zor yoldan mı? Eh, şimdi gerçekten yeteneklerin kanıtlanın vesaire falan diyor. Ee, kimi indirdiğimizi bilmen gerekiyor falan vesaire diyor. Yamamoto'nun yeni aldığı elemanlar değil mi? Muhtemelen öyledir bu arada. Bu arada orada dedik, yanlış çevirdim az önce. Zor yoldan mı yapmak istersiniz? Yoksa gerçekten zor yoldan mı? Seviyorum Ronnie'nin bu tavrını ya. Hay bir de Hotshot'la oynarken herhangi bir konuşma falan olmuyor yani. E, Ronnie de şimdi konuşan bir karakter. Konuşkan, agresif de bir karakter. Hoş oluyor yani şimdi. Keyifli oluyor. Ekstra tatlı oluyor, ne yalan söyleyeyim. E abi şimdi Ronnie kendi arabası olmayacak. Bu benim <laughs> bu aracı bizim olmaması gerekiyor o zaman. <laughs> Çok saçma. Neyse.
Yani anla-, anlayan anlamıştır zaten demek istediğimi. Hani Ronin başka bir karakter sonuçta. Niye araba bize gelsin ki misali? Neyse biz hemen P R duvarını bir açalım da fazla boş yapmadan. beş yüz otuz iki, beş yüz otuz dört. Zaten, e, klasik azami hızdan deli gibi P R geliyor. Olması gereken. Bir de şuradan tekerlekte bastığımızda P R duvarını aşıyoruz ve ardından da beşinci ve son yarışa geçiyoruz. E, burada kasıtlı olarak yarışı kaybedeceğiz. Niye? Çünkü bu tarz özel etkinliklerde yarış kaybettiğinizde para kazanabiliyorsunuz. Ve ilk iki günde tekrar oynanabilir yarış yok bilginize. Evet, klan tarafından kullanıldı falan vesaire diyor. Hani onlara yaptıklarını geri ödetmek için fırsat diyor. Mantıklı bu arada. Ya o anda zaten öyle kullanıp atacak bir insan falan da değil. Öyle bir karakter de değil. Ki biz bunu da zaten gördük. Defalarca Hoan'la iş yaptık. Yani muhtemelen Hotshot'ın yönlendirme yapmasının sebebi de o. Hoan söylemiştir. Ee, bizim karakter de şey yapmıştır hani. Adını siz söyleyin. Bizdeki de iletmiştir rolüne. Yani olur yani. Hem yardımcı olmuş olur. Hem intikamını almış olur bir nevi. Hem de kendimizi temizliyoruz bir nevi de. Bu arada yarışta, e, yani diğer ikinci yarış arasında pek bir fark yok. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle beşinci yarıştan para kasmak daha mantıklı. Şimdi ben videoyu sonlandırıyorum. Zaten bu yarışı kazandığımızda direkt olarak birinci günü bitirmiş olacağımız için videoyu sonlandırıyorum. Videomuza kaldığımız yerden etkinin ikinci gününden direkt olarak devam ediyor olacağız. Bilginize. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz etkinliğin ikinci gününden devam ediyoruz. Biraz fazla uzun sürdü evet ama zaten ekstradan para kastığım için herhangi bir problem yok. Evet, yavaştan ikinci güne başlıyoruz. Herhangi bir diyalog vesaire bir şey yok. O zaman ilk yarıştan, Nitro yarışından direkt olarak başlıyoruz. beş yüz kırk iki P R'e ihtiyacımız var ama zaten etkinliğin iki, iki gününde direkt olarak P R duvarını açacağımız için herhangi bir problem yok. Ee, diğer klan üyelerine kıyasla ha tamamdır. Bunlara Hornet's Nest deniyormuş. Tamamdır, sıkıntı yok. Tamam, Hornet's Nest'e vuracağız yani kısacası. Tamam, biz direkt olarak heykel şeyiz falan vesaire. Tamam, Ronin kan döküyor. O zaman başlıyoruz abi vakit kaybetmeden. Dediğim gibi direkt ilk yarıştan, Nitro Rush yarışından başlıyoruz. Bakalım yavaştan Ronin polis işlerine falan böyle bir alet olmaya, böyle hoşuna gitmeye falan da başladı. Anasını satayım neler neler geçirdi bu karakter. Neyse bakalım. Bakalım bizim Ronin karakteri Yamamoto'dan intikam alabilecek mi? Beraber göreceğiz. Bir de zaten önceki etkinliğin hemen sonrasından anlattığı için, oradan devam ettiği için bakalım başımıza neler gelecek. İlk yarışta rahat bir şekilde kazandık bu arada. <clears throat> Ayrıyeten sevgili dostlar, etkinliğin ikinci gününde en çok para kasabileceğiniz yarış ikinci yarış. Onun bilgisini baştan vereyim. O yüzden ne yapacağız? İkinci yarışta kasıtlı olarak yarışı kaybede kaybede para farmlayacağız. Buradan da motor parçası alacakmışız burada. Güzel. Hoan'la devam ediyoruz. Bakalım bir diyalog vesaire bir şey olacak mı? Devam ki.
Tamam, e, bir seferlik yapacağım bunu ama ardından bitti. Okey midir falan vesaire. Ha, ben bunu daha önce duymuştum. <laughs> Ay, ulan o an var ya. <laughs> Hep böyle oluyor zaten değil mi? Aynen. Hep öyle olur zaten. Elini verirsin kolunu kaparlar. Misali. Bu arada harbiden buradan güzel para kasılır. üç üç buçuk K civarı para kassak her seferinde. İkinci günde bir altmış yetmiş K parayla tamamlasak üçüncü güne güzel bir şekilde gireriz. Güzel. Drafting yapmaya devam ettiğimiz sürece herhangi bir mesele yok. Yarışın da yarısına geldik ama bir de daha dönüş gerçekleştireceğimiz için daha biraz daha drafting yaparız. Zaten video dışında da çok daha fazla para kasacağım için herhangi bir problem yok. Evet, puanı kasıtlı olarak geçmiyoruz. Hatta araya şöyle bir makas sıkıştıralım. Evet sevgili arkadaşlar, yarışı kasıtlı olarak kaybettik. Şimdi ben videoyu sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden tam gaz etkin üçüncü günün açılmasına yakın bir zaman kala bu yarışı da kazandıktan sonra tam gaz devam ediyor olacağız. <clears throat> Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz, yani biraz fazla geç oldu ama olsun da kaldığımız yerden tam gaz videomuza devam ediyoruz. Önce şöyle bir yükseltmelerimizi gerçekleştirelim. Yükseltmeleri yaptıktan sonra da tam gaz yarışlarımıza devam ederiz. Yani Allah'tan bayağı bir fazla hani bu ikinci yarıştan para kasma olayını yaptım. Parayı altmış beş K'ya çıkardım. Hani iyi bir para değeri, iyi bir ekonomik değer. Zaten şansıma da beyaz motor falan da buldum bir tane. Üçüncü güne çok geç başlayacağız. Üçüncü güne sadece çok geç başlamayacağız. Aynı zamanda tekrardan oynanabilir yarışları yapma şansımız da çok olmayacak. Bu zaten çok büyük bir problem. Yani bu gerçekten devasa bir problem. Eğer ki şansımıza, e, zaten iki üç tane tekrardan oynanabilir yarış yapma şansım anca olur. Eğer ki şansıma tek seferde motor turbo falan çıkarsa o zaman bir problem olmaz. O zaman bir problem olmaz. Ve neyse ki dediğim gibi biraz parça falan da satın alıp ekstra yükseltme falan yaptım ki oradan bir tık yırtıyorum. Bir tık. Para var. Bir tık fazla yükseltme yaptık. Hakkımız hayırlısı. Devam ediyoruz. Evet. Üçüncü yarıştan zaten diyalog falan vesaire bir şey yok. Bunları direkt paket edeceğiz. Direkt. Hatta şöyle yandan çarparak nice. Nice abi. Hatta şunu da indirmemizle birlikte. Böylece üçüncü yarışı da tamamlamış oluyoruz. Gayet kolay, gayet basit, gayet de hızlı bir şekilde. Yani pek de fazla para gelmesini bekleyemeyiz doğal olarak. Çünkü neden öyle beklentiye girelim, çok saçma. Kovalamacılardan çünkü hiçbir şekilde düzgün para gelmiyor. Hiçbir şekilde ama. Şimdi dördüncü yarıştan devam ediyoruz. Drafting falan elimizden geldiğince yapacağız zaten, klasik o. Paraya çok ihtiyacımız olacak. Ya ben küçük yani balıkların etrafında gezmekten yani hasta oluyorum falan vesaire. Bana büyük bir isim ver diyor. Yani onların yeni enforcerlarından. Oo, bunu seveceksin. Ee, Slayer sana böyle bir e, şey yapıyor mu diyor.
Ee, ne derler ona? Sana bir çağrışım yapıyor mu diyor. Kafanda zilleri çaldırıyor mu falan vesaire diyor. Yani Slayer'ı tanıyor mudur bilmiyoruz ama yani biz en azından tanıyoruz Slayer'ın kim olduğunu vesaire biliyoruz. Bu arada burası da para kasmak için fena bir yarış değilmiş ya. Yani biraz daha ileriki yarışları da tercih edebilirmişiz aslında. Yani bu yarış da çok okey. Baya baya okey hem de. Siz siz olun abi, eğer ki oyunu boşlamak gibi bir ihtimaliniz vesaire varsa direkt ne yapın abi? En basitinden gidin abi. İleriki yarışları falan muhakkak iş yapmaya çalışın derken ya bir de üstüne yarış kaybettim. İnanılmaz ya. Tamam iyi para kasıyoruz eyvallah da kaybetmememiz lazımdı ya. Neyse. Videoyu durduruyorum. Yarışı kazanayım, kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Evet, bu yarışta nihayet kazanmayı başarıyoruz. Çok daha iyi drafting yapabilirdim bu arada ama yapamadım. Çünkü rakibi biraz erken geçtim. Kendisi duvara tosladığı için falan. Ondan dolayı daha verimli olabilecekken yeterli verimlilikte drafting yapamadım. Ama yine de paramızı yetmiş buçuk K'ya çıkardık. Aha da Slayer'ın peşindeyiz. P R'ı yazmıyor bu arada. Okey. Fark eder mi? Etmez. Evet, devam. Tam gaz devam. Ee, benim kraliyet Crossfire çete üyesi diyor. Ya bu aralar klanla çalışıyorsun ha falan vesaire diyor. Hayır öyle değil. Üzgünüm. Çok üzgünüm patron. Sen kaçıyordun ve ben sadece... Allah Allah. Allah Allah. Ha, be... Zamanda bunlar ekip içerisindeydi. Ha. Patron falan diyor. Slayer. Direkt Ronin'e. Kaçmıştım falan vesaire. Aga fark etmez. Sen ihanet ettin. Yat aşağıya. Şimdi de polis oldum. Hadi bakayım. Şimdi de polis oldum. Hadi bakayım. Yakaladık Slayer'ı. Kolay da. Eforsuz. Diyalog var mı? Tabii ki var. Yüzleşme. Tamam. O zaman iki opsiyonum var. Ya hapishanede çürürsün diyor ya da benim farem olursun diyor. Lütfen lütfen ne derseniz patron. Sadece düzeltmeme izin verin. Vay güzel. Ronin ya. Ronin ya. Peki Juan'ı bu konuda ikna edebiliyor muyuz? Hani hapse atmayalım. Bizim için yani bir yem bir şey olsun falan. İyi olur bu arada. Neden olmasın ki? Müstahak. Yani sen Slayer'in gitmesi izin mi verdin diyor. Ama bu senin yapabileceğin bir karar değil diyor. Verebileceğin bir karar değil diyor. En... Aa, telefonu kapattı direkt. Aa. Oo. Tamam tamam okey. Olmaması, yapmaması gereken bir şey yaptı.
Ve Ronin e, bu konuda net. Şey yapmıyor yani. Taviz vermiyor kendinden. Telefonu yüzüne falan kapatıyor. Ulan kadın sana araba verdi, daha ne yapsın? Sana görev verdi, intikam alma fırsatı verdi. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Desene benim böyle bir amacım var vesaire. Ayıptır ya. Puanı da haksızlık ettirmem yani. Hiçbir yanlış, kötülüğü vesaire bir şey olmadı. Çok da düzgün bir karakter. Sevdiğim tek polis. Ayıp. Neyse bakalım devamında ne olacak? Asıl onu merak ediyorum. Hayırlısı diyelim. Ve an itibariyle de ikinci günü tamamladık. Hayırlı uğurlu olsun, let's go. Ee, şimdi ben yavaştan videoyu sonlandıracağım. Videoyu sonlandırırken de yapabileceğim yükseltmeleri de yapacak. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Bilginize. Sıradaki videoda da etkinliğin üç ve dördüncü günlerini sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Niye oyun bu kadar fazla dondu ben onu anlayamadım yalnız. Oyun biraz dondu. Kastı, bir şeyler oldu orada alakasız. P R'ı da bu arada beş yüz kırk dokuza çıkardık ha. Daha beş yüz elli bile olabilir. P R var zaten ikinci günde beş yüz kırk iki falan mıydı neydi? Çok iyi bu arada. Neyse, sıradaki videoda dediğim gibi etkinliğin üç ve dördüncü günlerinden devam ediyor olacağız. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakmayı da unutmayın. Hoşçakalın.